Güniz Akkuş kimdir? Güniz Akkuş, 15 yaşına kadar ailesiyle Almanya'da yaşadı, tatil için geldiği Antalya'da gördüğü motorlu polis ekipleri Yunuslara hayran kalan Akkuş, polis olmaya karar verdi. Almanya'daki arkadaş çevresinden hoşlanmayan ailesi, Türkiye'ye gelerek polis olmasına razı oldu. Arkadaşları tarafından hızlı atak ve başına buyruk biri olarak tanımlanan Güniz Akkuş, takıştığı amirinin açtırdığı soruşturmanın ardından Kilis'e sürgün edildi, daha sonra da aynı amirini tehdit ettiği için meslekten ihraç edildi. HANIMAĞA lakaplı Güniz Akkuş, görevden ihraç edildikten sonra İstanbul'a döndü. Suç dünyasını yakından tanıyan 28 yaşındaki Güniz Akkuş, burada 20 kişilik bir haraç çetesi kurdu. İstanbul'un eğlence mekanlarında kendini Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli emniyet amiri olarak tanıtıp haraç isteyen HANIMAĞA, önce Etiler bölgesindeki küçük barları hedef seçti, zamanla sosyetenin takıldığı ünlü mekanları da haraca bağladığı iddia edildi. Güniz Akkuş son olarak ünlü eğlence merkezi Reina'yı hedef seçince yakalandı. Sedat Peker'e ne dedi? Bana bak Sedat, sana 10 gün müddet veriyorum, delikanlı gibi karşıma çık, yoksa gerçek vatan sevdalıları kardeşim bir gece ansızın senin ziyaretine gelecek.